Derdi kalbinde ne varsa dilinde o vardır. Başka hiçbir şey değil. Bugün en büyük sıkıntımız bu. Ümmeti Muhammed bu sahte şeyhlerden çektiğini hiç kimseden çekmedi. Zaten Resulullah Efendimiz diyor ya, din hutbe, yani hutbe veren, vaaz veren insanlardan zarar görecek. Maalesef biz bugün oradan zarar görüyoruz. Biz doğru yapıyoruz, onlar yanlış yapıyor demiyorum. Allah biz yanlış yapıyorsak biz de düzelsin.
Amin.
Çünkü en iyisini bilen Rabbimdir. En doğrusunu bilen Allah'tır. Bir insan size şöyle bir vaatte bulunuyorsa vallahi yalancıdır. Kasemle söylüyorum. Neden? Ben sizi cennete koyarım. Cennete girmeniz kesinlikle mümkün. Ben sokarım diyorsa yalan söylüyordur. Resulullah Efendimiz bunu söyleyebildi mi? Hiçbir sahabeye söyleyebildi mi? Peygamber olduğu halde, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğu halde böyle bir şey söyleyemedi. Bunlar bu cesareti nereden buluyor? Bu hakkı nereden buluyor? Bu edepsizliği nereden buluyor? Kim onlara bu hakkı veriyor? Kim onlara bu edepsizliği öğretiyor? Burada bir terbiyesizlik, bir yanlış var. Allah Resulü kızım Fatıma, babanın peygamberliğine güvenme. Kalk namazını dosdoğru kıl diyor. Bak kıl demiyor. Dosdoğru kıl. Bir insanın ecdadı, atası ne olursa olsun dini yaşantısına bakmak lazım. Yemesine, içmesine, davranışına, fiili. Ama bugün bakıyorum işte biri çıkıyor, bir sürü de müridi var. O kişi diyor ki ben sizi cennete koyarım. Ve buna inanıyorlar. Hasan Sabbah'ı bilir misiniz, Haşhaşileri? Hasan Sabbah diyordu ki, Yüce İmam, siz Yüce İmam'a kavuşmak mı istiyorsunuz? Biat edin bana. Tereddütsüz biat edin. Eğer tereddüt ederseniz siz o gün Allah'ın rahmetine kavuşamayacaksınız. Allah'ın merhametine kavuşamayacaksınız. Tereddüt olmayacak imanda. Evet doğru. Tereddüt olmayacak. İmanda tereddüt olmayacak. Teslimiyet Allah'a acaba olmayacak. Peki ne oldu? Bugün günümüzdeki de aynısı maalesef. Bazen öyle anlatıyorlar ki hocam şeyhim böyle dedi, böyle olacak. Allah Allah. Allah dediği olacak. Şeyhin dediği değil. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nefsinden konuşur muydu? Hevesinden konuşur muydu? Hırsından konuşur muydu? Bize ne oluyor? Ne oluyor? Bir kendimize gelin. Biz iman ettiğimiz dini bir bilelim. Kur'an'ın hükmüne göre yaşamayan insan kaybeder. Allah'ın emirlerini bilmeyen Allah'a ibadet edemez, itaat edemez, zikredemez. Bugün günümüzdeki en büyük sıkıntı bu. Hocam falan parti Müslümanmış işte böyle yapıyor. Bu olur mu? Arkadaşlar bana ne partiden ya? Bana ne? Benim Allah yarın hangi cemaatin, cemiyetin, topluluğun içinde olduğumu sormayacak. Hangi amelle geldim diye soracak. Ne getirdim? Nasıl getirdim? Ne biçimde getirdim diye soracak.
Ben yaptığım amelden sorumluyum. Gittiğim yoldan sorumluyum. Bakışımdan, düşüncemden, fikratımdan sorumluyum. Zikratımdan sorumluyum. Neyi zikrettim? Küfrümü zikrettim, hakkımı zikrettim. Allah'a mı yöneldim, peygambere mi yöneldim, Kur'an'a mı yöneldim, yoksa nefsime, dünyaya mı yöneldim? Bir bakmam lazım. Bazı iş adamları vardır, gerçekten imanlıdır. Bir yerde altın kazanırken öbür yerde altın gibi ibadet eder, tasadduk eder, hayır hasenat yapar. Sivas'ta bir tane Ulu Cami'nin karşısında adamcağızın bir tanesi böyle bir masa kurar, tasadduk eder. Sabah kahvaltılıklar koyar, tasadduk eder. Gelen herkes yer. Derler ki ya bu kadar ya nasıl karşılıyorsun? Der ki haşa der, biz Allah ile yarışa girdik. Haşa. Hani teşvikte hata olmaz. Yarışa girdik. Ben verdim, Allah daha fazlasını verdi. Ben verdim, Allah daha fazlasını verdi. Siz Allah ile hayır konusunda vermeye karar verdiniz mi? Ya da verebildiniz mi? Ya da verebildik mi? İşte Allah ile böyle bir iş yapabilmek. Hani alırız Allah ile, satarız Allah ile, çarşı pazarımız güldür bizim. İşte Allah ile almak, satmak, çarşı pazarın gül olması ne güzeldir. Ama Müslüman maalesef aldatan ve aldatılan olamaz. Ne aldatır ne aldatılır. Müslüman her ikisine de dikkat eder. Niye? Aldatmaz dininden dolayı. Aldatılmaz. Müslüman kardeşi nefsini uyar da cehenneme girmesin diye. Bu kadar incedir. Bugün maalesef bu hatalara düşüyoruz. Bakıyorum işte bir kardeşimiz geliyor. Falan cemaatte işte bir hoca efendi ona diyor ki ben bir okurum dünyalık bütün müşküllerin hallolur. Sana Allah gökten yağdırır. Allah Allah. Bu iş bu kadar kolaysa biz niçin uğraşıyoruz ki? Gökten yağıyormuş. Yani Musa Aleyhisselam'ın kavmine yağdığı gibi gökten yağıyor. Bıldırcın etiyle kudret helvası yağıyor değil mi? Allah onlara yağmur gibi yağdırıyordu. Ona rağmen onlar saklıyorlardı. Her gün yağmasına rağmen. Ne acayip değil mi? Allah bize verdiği her şeyin kıymetini Allah bilmeyi nasip etsin.
Amin.
Nefesin, sağlığın, sıhhatin, ömrün, imanın, İslam'ın, Kur'an'ın, hakikatin, marifetin kıymetini bilmeyi Allah nasip etsin.
Amin.
Bilmezsek ne olur? Kaybederiz arkadaşlar. Rabbime yönelmek dil ile değil hal ile mümkün. Rabbime yönelmek ben Müslümanım demek de olmaz. Dil ile ikrar, kalb ile tasdiktir iman. Dilin ikrar ettiğini kalbin tasdik edecek. Hem de öyle tasdik edecek ki ona iman edecek. Ettiği şekilde de itaat edecek, ibadet edecek. Ben inandım hocam. Neye? Niçin? Ne şekilde? Ben böyle söyleyince şaşırıyorlar.
Neye, niçin, ne şekilde? Ben iman ettiğim gibi yaşayabiliyor muyum? Onun gibi devam edebiliyor muyum? Hayatımı Allah'a, peygambere, Kur'an'a yöneltebiliyor muyum? En önemlisi burası. En mühimi bu. Seste mi problem var Yunus Emre?
Su sesi gibi bir ses geliyor.
Su sesi geliyormuş. Mesaj geldi de abi.
Allah Allah. Suları kapatın demedim mi?
Yayında. Hasan abi çekti mesaj da izliyormuş.
Su sesi geliyorsa o bizden değil.
Su sesi <laughs> geliyormuş.
Burada su var mı akan? Feyzat-ı ilahi akıyorsa, Allah duyuruyorsa ben ne bileyim. O da bizden değil. Neyse. Eden Allah, eyleyen Allah. Ne diyelim?
Ya bence duya dikkat etmesi lazım.
Hayırlısı. <laughs> Aynen öyle. Ne yapsın adam çalışınca öyle yapıyor. Bakın kardeşlerim. Tarikat, tasavvuf yoldur bulana. Hakikat, marifet andan içeri. Siz hakikat mi bulmak istiyorsunuz? Allah'a yöneleceğiz. Hakkı mı bulmak istiyorsun? Kendi özüne döneceksin. Özünde sırdır Allah. Her insanın özünde sırdır Allah. Ama bilen marifetullah ehli vardır. Bu sırra agah olan vardır. Bu sırrı aşikara çıkaran vardır. İşte biz ona evliya deriz. Evliya, enbiya deriz. Onlar Allah'a yakin noktasına gelmişlerdir. Hem ilmi yakin hem aynen yakin sırrına ermişlerdir. Gören gözü olmuştur Allah'ın. Tutan eli olmuştur. Söyleyen dili olmuştur. Onlar da tevazu içindedir. Yokluk deryasındadır. Varlık kapısından girmezler. Peki biz bugün neden varlık kapısından çıkamıyoruz? Ne oldu da varlık kapısındayız? Ben, ben diyoruz, biz diyemiyoruz. Hakikat perdesini açıp da hakikati göremiyoruz. Çünkü biz eğer Resulullah Efendimiz dönemindeki sahabeyi görseydik, onlara meczup derdik. Bugün Allah'ı zikredenlere dediğimiz gibi. Onlara belki deli derdik. Belki bunlar iyice ileri gitmişler. Dinde bu kadar ileri gidilmez derdik. Ya onlar bizi görselerdi, acaba Müslüman der miydi? Yememiz Müslümanca mı? İçmemiz Müslümanca mı? Konuşmamız İslam'a uygun mu? Davranışımız, hayatımız, ticaretimiz Allah ve Resulü'nün emrettiği gibi mi? Allah Resulü aldatan bizden değildir diyordu, değil mi? Bir pazara gittiğinde çarşıda altına ıslakları koyup üstüne kuruları koyup satmaya kalkan esnafı görünce aldatan bizden değildir diyordu. Çünkü Allah onu görüyor. Allah Resulü de onu görüyordu. İşte biz Müslüman böyle olmalıyız. Dost doğru olacağız. Aldatan olmayacağız. Aldatılan da olmayacağız. Peki bugün niye bu hale geldik? Okumayan mümin olmaz. Cahil mümin olmaz. Cehaletten mümin olmaz.
İlk emir oku değil mi? Peki neyi okuyacağız? Allah'ın sadece kelamını mı? Hayır. Feni ilimleri de okuyacağız. Biyoloji, astroloji, fen, kimya, bunları da okuyacağız. Bir gün delikanlının bir tanesi bana geldi. Hocam ben işte şu bölümü okuyorum. Acaba isyanda mıyım, hatada mıyım, yanlış mı yapıyorum diye sorduğunda dedim ki Allah senden razı olsun. Niye yanlış yapasın? Doğru yapıyorsun. Neden yanlış yapasın? Bunları okuyacağız. Bunları okumazsak sıkıntı. Bunları okumazsak problem. Okuyacağız. Okumak zorundayız. Bir adam düşünün, Müslüman. İlaç yapacak. Korona için ilaç yapacak. Bilmese yapabilir mi? Peki bir adam düşünün, kendi ülkesini, kendi bayrağını, kendi ezanını, kendi insanını koruyacak, tank yapacak. Bilmeden olabilir mi, yapabilir mi? Yapamaz. Uçak, helikopter ne derseniz deyin. Veya insanlığın hayrına düşünün. Bugün biliyorsunuz genetik yapısı bozulmuş yiyecekler yiyoruz. GDO'lu yiyecekler yiyoruz. Ne oluyor? Bizim hiç bu daha önce görülmemiş hastalıklar çıkıyor. Bir adam düşünün, tohumun en güzelini, en orijinalini, yani özüne dönen bir şekilde tohum üretmeye çalışıyor. Bu adam bilmeden yapabilir mi? İşte her şeyin doğrusu ne? Bilgi. Bilgisiz olur mu? Eskiden ninelerimiz mesela çok ilginç eski evlerden bir tanesini restore edecekler. Bir kayanın tahtayla kaya arasına bir kese gibi bir şey buluyorlar. Bu diyorlar ki ne acaba? Açıyorlar, bakıyorlar ki tohum. Beze sarılmış. Şaşırıyorlar. Ne tohum olduğunu anlayamıyorlar. Ekiyorlar. Ektikten sonra ne olduğunu anlıyorlar. Asırlardır kalmış. Eskiler tohumlarına dahi sahip çıkardı. Ya biz? Paramıza sahip çıktığımız kadar imanımıza sahip çıkıyor muyuz? Düşünelim. Malımıza sahip çıktığımız kadar bayrağımıza sahip çıkıyor muyuz? Düşünelim. Arabamıza sahip çıktığımız kadar acaba mümin kardeşimize sahip çıkıyor muyuz? Düşünelim. Biz ne hale geldik? Allah bize hidayet etsin. Allah bize merhamet etsin. Yoksa vay halimize. Biz bu dünyaya sınav için geldik. Gelirken bir şey getirmediğimiz gibi giderken de bir şey götürmeyeceğiz. Gelirken kundağa sardılar, giderken kefene saracaklar. Bu kadar. İkisinin arasında Allah için ne yaptık? İslam için ne yaptık? Bayrak için ne yaptık? İnsanlık için ne yaptık? Buna bakacaklar. O yüzden Allah hepimize hidayet etsin.
Amin.
Allah hepimize merhamet etsin.
Amin.
Allah hepimize rahmet eylesin.
Amin.
Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun.
Amin.
Buyur Mustafa Hocam.
Acaba saf geldik, saf gidebilecek miyiz hocam?
Evet, saf gidebilsek ne güzel işte. Saf temiz demek.
Allah'ım yapsın.
Böyle olsak ne güzel.
Amin inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel bir şey diyeceksin ya. Gel.
Yüce Rabbim inşallah hocamızın dediği gibi de annemizden doğup tertemiz geldiğimiz gibi o 2 metrelik kefene sarılıp tertemiz bir şekilde gidebilmeyi Allah nasip eylesin.
Amin.
Nasıl ki o temizlik, o güzellik, hani derler ya çocuklar cennet kokar, mis gibi kokar. İnşallah giderken de o kokuyu bırakabilmeyi Allah hepimize ve bizden sonra gelen nesillerimize de nasip eylesin. Eğer yaşarsak, önemli olan o işte yine orada hocamın söylediği asliyetteki tohumu bozmamak. Tohumdan çıkan, asıl tohumdan çıkan meyveyi, sebzeyi ne dersiniz deyin. Bir insanın yani fizik, biyoloji, kimya bunları öğrenmemiz gerekiyor. Niye? Çünkü neden? Alemi anlamak istiyorsak Adem'i bilmemiz lazım. Adem'i bilmemiz için de alemi anlayabilmek lazım. Hepsi bunun içinde değil mi? Bunun içinde. Zaten hepsi biyolojisi de, fiziği de, kimyası da, astronomisi de, ne dersek diyelim. Hepsi Allahu Teala zaten Kur'an-ı Kerim'in içinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber bizim peygamberimiz olarak ve ondan önceki peygamberlerde de yine aynı şekilde anlatarak, izah ederek göstermiştir. Allah bize diyor ki işte ey insanlar diyor, ey iman edenler akletmez misiniz? Akledin. Düşünün ya. Tefekkür edin. Olması gereken bir şey varsa nasıl ki dünyalıktaki yediğimiz işte yemek yemek istiyorsak veyahut da uyumak istiyorsak değil mi? Bir şey yiyeceğiz değil mi? Bir şey nasıl yapacağız? Onun nasıl yapıldığına, içine koyulduğuna, şu olduğuna, bu olduğuna bakıyoruz. Araştırıyoruz. Tadı daha nasıl güzel olur. Aynı şekilde bizden gelecek olan nesillere de bakın hepsi birbirine benzer. Tarih tekerrürden ibarettir. İşte onun yaşlı nenemizin, yaşlı dedemizin, nenelerimizin o tohumları nasıl bozuldu bu zamanki bu hale geldi? Bizim de neslimizdeki, soyumuzdaki tohum da onun için bozulduğu için yine oradaki gıda ve yediklerimizden, yaşadıklarımızdan bedene sirayet ettiği için bozuldu. Mesele o zaten. Bozulma oradan başlıyor. Ahlak oradan bozulmaya başlıyor. Vurdum duymazlık orada olmaya başlıyor. Eğer ki biz Allah'ın kitabı Kur'an'a sarılırsak, Hocam benim kalbim temiz ya. Kalbimiz temiz olsa zaten var ya Allahu Teala'nın zerresinden şaşmayız dediğinde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetinde zerre kadar şüphe etmeyiz. Subhanallah, bırakın yani hadisleri, sünnetleri haşa sümme haşa ayetlere konuşmaya başladılar. Ayetlere söz söylemeye başladılar. Haşa Allah böyle söylemez, Allah böyle söyleyemez, Allah'ın böyle bir zihniyeti olmaz demeye başladılar. Ayeti kendi nefslerine göre insanlar ne yapmaya başladı? Yormaya başladı. Subhanallah. Yine tarih tekerrürden ibaret. Geçmişlerde olmadı mı? Oldu. Allahu Teala geçmiş kavimlerde aynısını gösterdi bize. Kur'an'da yazıyor mu? Hepsi yazıyor. Vallahi yazıyor. Lut kavminde yazıyor, Hud kavminde yazıyor, Ad kavminde yazıyor. Bütün hepsinin yaşadıklarındaki Allah'a karşı olan isyankarlık, peygamberlerinin sözüne uymamak, onun yoluna ittiba etmemek ama Adem Aleyhisselam gibi yapılan bir günahın karşılığında Allahu Teala'ya tövbe istiğfar etmek, el açıp Allah'a yalvarmak, değil mi? Allahu Teala'nın affına mazhar olmak. Bir kul hata yapabilir mi? Yapabilir. Yanlıştır, kötüdür, yapmıştır. Ama tövbeleri kabul edecek olan kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Kimse Allah adına bir şeye yani cennete girecektir, giremeyecektir karar veremez. Giremeyeceksin diye de karar veremez. Sen bu günahtan dolayı affedilemezsin, edilmeyeceksin de diyemez. Haşa, Allah adına karar vermiş olur. İşlediği günah ne kadar büyük olursa olsun. Sadece ve sadece Allah'a şirk koşmamak şartıyla. Bir kişi çok günahkar olsa dahi Rabbini, Allah'ını bilsin, af istesin, tövbe yolundan istesin. Kabul edecek olan o, yollar açacak olan o, tövbesini kabul edecek olan o, cemalullah'ını gösterecek olan o, cennetine koyacak olan o. Yeter ki biz kendi kendimizi kandırmayalım. Yani şeytanın yaptığı yanlışı yapmayalım. Şeytan halen de kendini kandırıyor. Ne derse desin. İnanın kendisini kandırıyor. Şeytan geldi dedi ki ya Rabbi dedi, bir malın dedi satıldıktan sonra dedi kırığı çıkığı çürüğü olursa dedi onu geri almak caizdir. Biliyorsun şeytandaki ilim hiç kimsede yoktu. Evet dedi. Caizdir dedi. Sen dedi bu kullarını da bana ver. Bunlar da benim yani bunların kırığı, çıkığı, eksiği, gediği çok vardı hani. Günahları, suçları, hataları çok vardı. Eksik olmaz. Bunlar günah üstüne günah işlerler. Yani bırak da ben bunları rahat rahat cehenneme sokabileyim. Allah-u Teala ne buyuruyor biliyor musunuz? Dedi ki ey şeytan senin ilmin çok yüksek dedi ama dedi sen yüzeysel olarak bakıyorsun ya. Bu dedi bir malın kırığı çıkıyor, kırığı çırığı varsa da sattıktan sonra geri almak caizdir ama Bu dedi benim kullarım, benim yarattığım kullarım. Bunların eksiklerini de hatasını da yanlışını da günahını da bilen benim dedi. Ben onları öyle yarattım. Subhanallah. Allah bizi o kadar çok seviyor. Allah bize o kadar çok sahip çıkıyor. Allah o kadar çok istiyor ki cemalullahını görsün kullarım diye. Allah o kadar çok istiyor ki cennetine koymak için. İnanın ki en ufacık zerre bir şeyde Allahu Teala sebep arıyor yani. Sebep halk edecek. Yeter ki kul niyetini sağlam tutsun. Rabbim desin, Allah desin, ben affet desin, Ya Rabbi desin, gözyaşı döksün. Habibinin hürmetine desin. İşte onun için yani Allah için dertlenen Allah bir meczubun dahi onun haline bakıp akletmek lazım. Dünya hayatı boş. Bakın dün geçti. Bir saat önce geçti. Geri getiren var mı? Getirebilen var mı? Bana söylesin. Vallahi yok. Değiştirebilen var mı? Vallahi yok. Değiştirecek kimse yok. Yaşadığımız an şu